BARIŞ BRA. Aa, nasıl kötü girdim. BARIŞ BRA. Merhaba oyun severler. Bugün sonunda beklediğimiz challenge geldi. Double Elixir Challenge'la, yani iki kat iksir meydan okumasıyla karşınızdayım. Burada en önemli etken tabii ki yeşil taşlı olması. Yani bu sefer ücretsiz sunmuyor bize. Bunun nedeni ise bu ikinci iki kat iksir meydan okuması uygulaması olması. Yani daha önce bunu denediniz, daha önce bunu oynadınız, çok güzel ödüller kazandınız. Şimdi biz de sizinle birlikte oynayacağız. Arkadaşlar ben diğer hesabımla bir maç yaptım. sekizde kaldım. Bu hesapta gördüğünüz gibi daha e, yüksek seviyelere çıkabileceğime inanıyorum. O hesapta çok fazla şansımın olduğunu düşünmedim. Çünkü e, herkes aynı desteği kullanıyor. Bu biraz farklı bir deste. Tadı çok göremedim. Bu yüzden anti olacağımı düşünüyorum. E, hemen sizlerle birlikte elli yeşil taş verip bu meydan okumasına katıldım. E, destemi dediğim gibi değiştirmeyeceğim. O desteğiyle oynayacağım. Güzel maçlar çıkartabilirsek birlikte harika olacak. Her zamanki gibi e, altı yedi maç yapıp ondan sonrasını yarın yayınlamayı düşünüyorum. Yani tabii ki çok fazla ilerlersek bu, ilerleyemezsek <laughs> hemen de bitebilir. E, çok fazla elit barbar destesi görmeye başladım yine. E, tabii siz de görüyorsunuz. Tam bir nopla karşı karşıya olduğumu düşünüyorum. Evet. Çok da kötü değil arkadaşlar. Adam iyi ya. Askerleri biraz seviyesi düşük. O ne abi? Cehennem kulesi şov yaptı adam bana. Bayağı sağlam geliyor yani ha. İşte iki kat iksir meydan okumasının güzel yanı da bu bence. Ee, hemen hemen e, ne kadar desteniz kötü olursa olsun şansınız çok yüksek. Yükselecektir. Daha da yükselecektir. Ben e, savunma yapmayı denedim. Atak yapsam aslında çok daha başarılı olabilirdim. Şuraya atalım. Biliyordum binici geleceğini. Evet, güzel. Çok sakin oynayabiliyorum bu sefer. Dediğim gibi ilk mücadeleyi yapınca e, daha çok sakinleşebiliyorsunuz. Bu arada neredeyse üçlemek üzereyim arkadaşlar. Bayağı adam şu an sıkıntı yaşıyor. Benim gördüğüm kadarıyla.
Ee, işte güzel yanı bu arkadaşlar. Biraz da destenizin iyi olması. Yani her asker son seviye gelmiyor abi. Kasamadıysan diyor adam, işin yok bu turnuvada. Evet, gördüğünüz gibi ilk maçı çok rahat bir şekilde üçledim. Ee, hemen sizlerle birlikte devam etmek istiyorum. Ben biliyordum tadı destemin çok iyi olacağını bu turnuva için. Çünkü gerçekten göremedim arkadaşlar. Herkes iskelet, elit barbar var yine. Ee, tadı destesi göremedim. Madenci kullanan göremedim. Bu yüzden bu desteğiyle girmek istedim. Aa, sekizinci seviye. Uzun zaman olmuş arkadaşlar. <laughs> sekiz görmeyeli biraz şaşırdım. Bakın adam da madenciyi almış. Şuraya şunu attığımız zaman bence donup kalacak. Sıkıntıyı yaşamaya başladı. Baya şey ama ya, destesi düşük arkadaşım. Baksanıza abi. Bana hiç böyle rakipler gelmedi ha. Yazık lan. Üzülüyorum ya. Valla. sekize yeni geçmiş bu arkadaşlar. Hevesli. Çok maç yapmak istiyorlar. Şu an bayağı sıkıntı yaşıyor yani. Ama çok zor bizi, bizi yenmesi. Bayağı zor yani. Ben böyle olunca çok üzülüyorum. Bazen maçları bırakıyorum. Ama bırakmamam da lazım. Acıma yetime. Yani burada her kazandığınız galibiyet çok önemli. <laughs> Çünkü arkadaşlar sonlara doğru e, sizin rakipleriniz de güçlü geliyor. Yani nasıl anlatayım size? E, mesela altıncı altı kere üst üste kazandıysanız sizin karşınıza altı kere üst üste kazanmış bir tane adam getiriyorlar. Yani öyle random bir atış yok. E, bunu bilin. Baya, bayağı hırs yaptı ya ama. Yanlış hırs yaptı. E çünkü nasıl yapmasın ki abi? Şu an benim büyük taş kuleme vurdu yani. Bak o madenci boşa gidecek yani. Kötü kötü. Yazık. Yazık. <laughs> e, evet bunu da üçledik ya. Çok istediğim gibi gidiyor tam. Çok emindim yani. Tadı destesinin çok iş yapacağından çok emindim ve hızlı bir şekilde ilerliyoruz. Ee, inşallah bozulmaz. Kendimize nazar değdirmekte bir numarayız. Hemen ikinci galibiyeti aldıktan sonra devam edelim maçlarımızı yapmaya. Ee, bu sefer bakalım nasıl bir rakip gelecek şansımıza. Bu arada bayağı sıfırdan başladı bu sefer benim <laughs> iksir toplama. İksir. Niye öyle oldu bilmiyorum. Biraz hızlı girdik herhalde oyuna.
Aa, yine sekizinci seviye geldi ya. Çok şanslıyım bugün beyler. Ya az önce de ne oldu biliyor musun? Kendi hesabımdan niye yapmak istemiyorum? Yine böyle çok hızlı bir şekilde ilerledim. altıya sıfır gidiyordum. Ondan sonra birden iki maç kaybettim. Sonra iki maç kazandım. Turnuvaya veda ettim. E, bu da beni çok yıprattı açıkçası arkadaşlar. Yani hangimizi yıpratmaz ki? Bakın yine karma karışık bir deste. Yani çok yorucu desteler bunlar ya. Ya oynayanı yoruyor yani, beni değil. Baksana adam çok sıkıntı yaşıyor şu anda. Ya böyle destelerle girmeyin çocuklar. Kendi destenizle girin. Çok fazla sıkıntı yaşarsınız. Yani sizin için söylüyorum. Kendi destenizle oynamadığınız zaman kazanma şansınız çok düşük. Hepiniz en iyi desteğiyle oynamak istediğinizi biliyorum ama alışkanlıklarımız var. Ben mesela koruma alayım dedim bir el. Zaten ondan sonra canım sıkıldı. Yani korumayı ben oynayamam ki abi. Atamıyorum, askeri atasım gelmiyor. Aa ben diyorum burada Valkyrie'yi atmam lazım. Benim burada şu askeri atmam lazım diyorum. Gidiyorum. Adam beşinci seviye üç silah şöyle girmiş. Olur mu? Kardeşim benim, olur mu? Tek yiyor beşinci seviye. Üzücü ya. Baya ama sağlam geliyor yani ha. Ciddi anlamda zorladı beyler. Yani bu askerlerle bu kadar zorlaması gerçekten alkış tutulacak tarzdan yani. Tabii biz acımayacağız yine. Orada biraz bekleseydi, hemen atmasaydı aslında öbür üç silahşörü. Defleyip yine gelseydi alırdı. Acele ediyorlar işte. Hepimiz aslında biraz acele ediyoruz. Huyumuz kurusun. E, burayı da alırsam benim için çok rahat olacak. Aa bak salaklığıma bak. Gittim orayı verdim ellerimle. Abi çok sağlam geliyor ya herif. Var ya, tahmin ettiğimden çok çok iyi oynuyor. Aa vereceğiz maçı ya. Ciddi anlamda çok sıkıntı yaşadım.
Çok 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 korkuttu beni şu anda. Ciddi anlamda korkuttu. Ne yapsam abi? üç silahşör, cadı. Şöyle bir şey deneyeceğim arkadaşlar. Yoksa bir şansım kalmadı. <laughs> Adamı çok güzel aldım ya.
Surprise, motherfucker.
Çok üzüldüm ama. Ciddi anlamda söylüyorum, askerlerine rağmen müthiş oynadı. Abi üzüldüm. Böyle kaliteli oyuncular gerçekten ezik askerle bile çok iyi başaranları üzülüyorum yenince. Ama biliyorsunuz galibiyete bakıyor. Kaç taç aldığınıza, kaç demeç vurduğunuza bakmıyor. üçte üç gidiyoruz. Bir an gerçekten aldı dedim ya. Helal olsun dedim yani. Ama maalesef her zamanki Barış biraz son anda çevirme taktiğiyle. Abi bu niye bana bu kadar ezik rakip atıyor ya? Sevinmeli miyim, üzülmeli miyim bilemedim. Bakınsana bütün iksirini harcadı, her şeyini harcadı. Ah çocuklar ah, neden böyle yapıyorsunuz? Neden kendi destenizle oynamıyorsunuz? İşte bu arkadaş da mesela hızlı bir şekilde gelmek istiyor ama hızlı bir şekilde kaybedecek. Yani kaybetmesi de lazım arkadaşlar. Çok kötü, hızlı bir şekilde başlamayın. Şu elit barbar geldi geleli herkes sanki yavaş oynayınca kaybedecekmişim gibi düşünüyor. Ben size söyleyeyim, asıl böyle oynarsanız kaybedersiniz. Kaybetmeye de mahkumsunuz. Abi iksirim o kadar çok hızlı doluyor ki kafayı yedim ya. Yok, bu arkadaş da kaybetti. Özür dilerim dostum. Aa, evet. Bu maçı da kazandık hızlı bir şekilde. Ya böyle gidiyorum ama birden düşecekmişim gibi hissediyorum. <laughs> Hiç de belli olmaz. Ama destemi gerçekten çok beğendim ya. Destem çok sağlam gidiyor. Birazcık öngörülü olmanız lazım sizin de arkadaşlar. Herkesin yaptığı desteği yapmayın. Gözünüzü seveyim. Hele böyle mücadelelerde hiç yapmayın. dörtte sıfır.
Kendi destenizle oynayın. Yani yapmak istiyorsanız da şundan emin olun. Hepsi son seviye olacak mı? Sıradan dokuz olacak mı? Ender yedi olacak mı? Destansım dört olacak mı? Buna bakın. Çok güzel oyuncular var ama işte hepsinin hatası aynı ya. <laughs> Bakın arkadaşlar, adam yine kalabalık bir şekilde geldi. İlk saldırıyı yaptın. Tamam eyvallah kardeşim, güzel yaptın. Ama şimdi sen buradan da geliyorsun. Ha, orayı savunacak hiçbir şeyin yok. Yapmayın işte bu hataları beyler. Neden yapıyorsunuz? Neden söz dinlemiyorsunuz? E ben şimdi buradan da geleceğim. Sen beni hayatta tutamayacaksın. Yani hayatta tutamayacaksın. Bırak tutmayı, hayatta tutamayacaksın. Acele ediyoruz. Ben de ediyorum bazen, yalan yok. Ama etmeyelim. Lütfen etmeyelim. Acele kötü bir şeydir. Hızlı oyun, hızlı kazanmak isteyen hızlı kaybeder. Bunu unutmayın. Emeksiz maç kazanılmaz. Emek verin. Emek verdikçe daha rahat kazandığınızı göreceksiniz. Çok ezik bir rakip bile olsa önce bir tık savunma yapmak sizi çok daha rahat galibiyete götürür gördüğünüz gibi. Bir taç almak için niye bu kadar çıldırıyorlar bilmiyorum. Sanki klan sandığı kasıyor herif. Evet, yine üç dedik. Çok güzel ilerliyoruz ya. beşte sıfır oldu. Yani bu kadar şanslı bir deste olacağını da düşünmemiştim yani. Ben öbür e, şeyimde de altıda sıfır yaptım direkt ama bu desteğiyle bu kadar yapacağımı sanmıyordum ya. Antisi çıkar diyordum. Bir türlü çıkmadı. Aslında biraz şeyden korkuyorum. Efsane ef, iskeletler var ya. İskelet mezarlık neydi onun ismini unutuyorum hep. Ondan biraz korkuyordum. Şansıma hiç gelmedi ama. Buz golemi, elit barbar geliyor demektir. Ya da binici. Binici. Yapmayın kardeşim şunu ya. Çok sıkıldık ya. Hepimiz sıkıldık. Bak çaresizsin. Çaresiz. Neden çaresizsin? Çünkü acele ettin. Yine acele eden bir rakip, yine çaresiz bir sonuç. Ne kadar acele ederseniz o kadar hızlı yeneceğim sizi.
Yani inşallah dediğim gibi bu arkadaşların da ben bir şeyler kazanmasını istiyorum. Yani herkesin iyi bir şekilde oynamasını ve maç kazanmasını ciddi anlamda istiyorum arkadaşlar. Kötü niyetli olarak söylemiyorum bunu. Çünkü elli yeşil taş veriyorsun ve hiçbir mücadele kazanamamak daha çok koyuyor, emin ol. Yani hiç mücadele kazanamayan bir adam olmak kimse istemez. Yazık ya. Valla adam çok canla başla oynuyor. Bu, bu arkadaşı da temiz bir şekilde yendik. Üçlemeye gidelim. <laughs> Yani bize de yapacak bir şey kalmıyor. Üçlemeye gidiyoruz ya, yani direktmen. Üzülüyoruz ama yapacak bir şey yok. <laughs> Evet, aman tanrım çok hızlı ilerliyoruz ya, daha on beş dakika oldu başlayalım mücadeleye. Ve altıda sıfır arkadaşlar. Ciddi anlamda çok iyi gidiyorum. Biraz daha oynamak istiyorum sizinle. Ee, bir yirmi dakikayı geçsin istiyorum video. Belki de direktmen on ikide sıfır yaparız. Yani şu an o potansiyeli gördüm kendimde. Ama lütfen gözünüzü seveyim ya. Şu elit barbarı, iskeleti hepiniz kullanmayın. İşte böyle bir adam gelir. Tak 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 geçer siz anca. <coughs> Ben elit barbar kullanmayı seviyorum. Abi ben sevmiyorum. Ee, denemek de istemiyorum. Neden? Sevmediğim bir kartla yenildiğim zaman daha çok sinirlenirim. Bak, sevdiğim bir kartla yenilmek farklı bir şeydir. Aa, çok güzel attı. Daldık biz, çok güzel attı adam. Abi biraz suskun kaldım çünkü rakip beni zorlayacak bir rakibe benziyor. Yani benzemekle kalmıyor, öyle bir rakip. Bence öyle. Biraz savunma yapalım mı? <coughs> Evet, biz artık başlayalım hatamıza. Yoksa adam bize tecavüz edecek. Buradan devam ederse. Zorlu bir rakip ya. Kraliyet devi gerçekten zorlu bir rakip çıkması demektir arkadaşlar. Bu arada devamlı onu da kullanıyorsun kardeşim ama güzel kardeşim benim. Sana sıkıntı yaratacak da bir şey olduğunu bil yani. Alev topunu çok kullanıyor. Alev topu attığınız anda dört iksiriniz direktmen boşa gitmiş gibi düşünün arkadaşlar. Tamam, asker temizliyorsunuz ama biraz iksirinizin de boşa gittiğini anlayın. Anlayın istiyorum daha doğrusu. Anlamak zorunda değilsiniz. Bu sefer biraz bekleyeceğim okçuları atarken. Çünkü adam direktmen abanıyor. Evet, bakın okçuları korudum biraz geç atarak. Ama maçı verdik gibi duruyor. Nazar değdirdik kendimize ya.
Two, five, seven, two, five, seven, one, two.
Bir anlamda kendimize nazar değdirdik. Yine de güzel maç oldu ya. Ben böyle ilk başta biraz dalmasaydım. Evet. Bir maç daha yapalım mı? Yok arkadaşlar ya, altıya bir de kalsın. Dediğim gibi yarın devam ederiz. Ee, birden böyle bir oyun hevesim kaçtı ya. Maç kaybedince hep bende böyle oluyor arkadaşlar. Birden düşüyorum. Ama altıya bir de güzel. Yarın dediğim gibi devam edeceğiz. E, hepinizi çok seviyorum. Ben iki kat iksir meydan okumasını çok beğendim. Her anlamda da sizin de seveceğinizi düşünüyorum. Ee, dediğim gibi kendi desteğinizi yapın. Kaybederseniz canınız sağ olsun. Hiç kendinize dert etmeyin. Hepinizi çok öpüyorum. İyi oyunlar diliyorum. Yeah, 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 yeah.